Merhaba dostlar, ben Kaya. İnceleme Dükkanı'na hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi sizlerle birlikte detaylı bir kutu açılımı videosu yapacağız. Elimizde tam 9 tane Amazon Prime ismindeki kutu var. Amazon Türkiye'den geldi. Çok ilginç bir şey, bakalım. Aslında 10 tane sipariş vermiştim. 10 ayrı pakette geldi. İsterseniz birinci paketle başlayalım. Evet, bu tarafa gel istersen. Şöyle kutunun üzerinden şöyle kapatıp açalım. Evet, gerçekten beklenmedik bir şey. Nasıl beklenmedik? Yani 10 ayrı paketin gelmiş olması bizi şaşırttı açıkçası. Evet, açtık ilk kutumuzdan Baby Turco ismindeki bir ıslak havlu, ıslak mendil çıktı.
Onları atma, onları atma.
Evet, hemen zaman kaybetmeden diğer kutuya geçiyoruz. Evet, Amazon gerçekten hızlı bir firma. Bunları yaklaşık 2 gün önce satın aldık. Ve 2 gün içerisinde İstanbul'dan yaklaşık 1200, hatta belki 1300 kilometre uzaklıktaki Şanlıurfa'ya teslim edildi. Evet, yine bir ıslak <laughs> mendil çıktı. Açıkçası agt firmasıyla çalışıyor. Agt firması neden bu şekilde yapıyor anlamış değilim. Yani bunların tamamını büyük bir kutuya koyup da ne yapabilirlerdi? Gönderebilirlerdi. Acaba farklı bir şey mi çıkacak diye merak ediyorum ama hayır, gerçekten. Bir de bakın, ıslak mendile bir şey olmasın diye adamlar baya baya böyle kağıtlarla sıkıştırmış. Aman ha, şey olmasın, patlamasın filan diye. Yani çok fazla da uzatmak istemiyorum. Büyük bir ihtimal tamamından ıslak mendil çıkacak. Bir kutuya da konup gönderilebilirdi. Acaba bunu Amazon'un deposundaki elemanlar kendileri mi bu şekilde yapıyor, yoksa agt firması mı bunları kargolayıp gönderiyor bilemeyeceğim. Benim için bir sıkıntı yok ama yazık, günah. Gördüğünüz gibi israf bunlar. Yani bir anlamsız 10 tane peçete mendil için 10 tane kutuya konulması anlamsız. Peki dostlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Hoşça kalın, esenle kalın.